2003 yılından günümüze Bursa'da başladıkları serüvene ilklere ve başarılara imza atarak devam eden bir tekstil firmasına konuk oluyoruz. Firmanın CEO'su Sadık Kutlucan bizlerle birlikte. Gelin bu yenilikleri ve ilkleri kendisinden dinleyelim. Sadık Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de EBRUZEN Tekstil'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle burada gerçekleştirmiş olduğunuz çalışmaları konuşacağız. Fakat öncesinde biraz sizleri tanımak istiyorum.
İsmim Sadık Kutlucan. 1965 Muş doğumluyum. 1988 Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği Bölümü mezunuyum. 1990 yılından beri sektörün içindeyim.
2003 yılından beri de buradaki faaliyetlerinizi sürdürmektesiniz.
Evet, EBRUZEN Tekstil 2003 yılında kuruldu.
Biraz kuruluş ve gelişim aşamalarından bahsedebilir misiniz bizlere?
2003 yılında kurulduk. 2004-2005'ten itibaren de teknik kumaşlar üzerine çalışmaya başladık. Bu yönde kendimizi geliştirdik. Türkiye'de ilk antistatik kumaş üreten firmalardan biriyiz.
Çok güzel.
Şu anda da antiviral kumaş üzerine çalışmalarımız devam ediyor.
Birazdan konuşacağız sizlerle antiviral tekstil üzerine. Fakat öncesinde burada genel olarak sunmuş olduğunuz hizmetleri biraz anlatır mısınız bizlere?
Biz öncelikle teknik tekstil, teknik kumaşlar ve teknik giyim üzerine çalışıyoruz. Bu konuda gerek otomotiv sanayi, gerek elektronik savunma sanayi, gerek ilaç sanayi, bu sektörlere teknik kumaşlarla ilgili, teknik iş kıyafetleri ile ilgili hizmet veriyoruz.
Pek çok sektöre aslında hizmet sunuyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Bahsettiğiniz gibi antiviral tekstil günümüzde ön plana çıkmış konumda. Biraz ne olduğu hakkında izleyicilerimize bilgi verebilir misiniz?
Antiviral tekstil işine özellikle Çin'de başlayan Covid-19 virüsüyle birlikte yoğunlaştık. Antibakteriyel, antimikrobiyal kumaşlarla başladık. En son olarak da antiviral kumaş üzerinde yoğunlaştık. Bu konuda Ar-Ge yaptık. Ve yaklaşık 1,5 ay önce Burada da sonuç aldık. Ankara'da akredite olmuş bir laboratuvarda antiviral kumaşımız EN 18184 normlarında %99.99 virüsü öldürdüğü tespit edildi. Bu bizim için çok sevindirici bir olay. Ülkemiz için de ayrıca sevindirici bir olay.
İlkler arasındasınız aslında bu noktada.
Evet, bu Türkiye'de ilk kez yapılmış oldu. Dünyada da bu işi yapan birkaç firmadan biriyiz.
Tebrik ediyorum sizleri gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu kumaşın özelliklerinden bakteriyel olmasının yanı sıra biraz daha bahsedebilir misiniz?
Bu kumaşın en büyük özelliği antiviral olması. Burada gerek maskelerde, gerek iş kıyafetlerinde, gerekse otel, hastane gibi tekstillerde kullanılacak olması sağlık açısından önemsediğimiz bir durum. Kumaşın özelliği kumaş gerek kumaşta kullanılan apre gerek sentetiklere gerekse doğal elyaf olan pamuk türü kumaşlara uygulanabilir özelliği var. Biz daha çok pamuklu kumaş üzerine yoğunlaştık bu konuda.
Çok güzel. Peki ileriki yıllarda bu kumaşı daha çok görebileceğimizi söyleyebilir miyiz?
Şimdi bilim adamlarına göre gelecekte artık virüs hayatımıza girdi ve devam edecek gibi konuşuluyor. Özellikle işte Covid-19'dan sonra başka virüslerin çıkabileceği tartışılıyor. Bunlar tartışıldığı ve olduğu sürece antiviral kumaşlar önemini daha da arttıracaktır diye düşünüyorum.
Evet, maalesef diyoruz. Peki bu test aşamalarından biraz bizlere bahsedebilir misiniz? Kumaşın çıkma aşamasındaki.
Test aşamaları burada yaklaşık 8-10 denememiz oldu bu kumaşı üretirken. Değişik oranlarda antibakteriyel, antimikrobiyel apreler kullanıldı. En sonunda know-how bize ait olan bir karışımla biz antiviral kumaşı üretmiş olduk.
Çok güzel. Peki bu çalışmaları kaç kişilik bir ekiple, kimlerle gerçekleştiriyorsunuz?
6-7 kişilik bir Ar-Ge ekibimiz var. Bu ekibin çalışmaları neticesinde bu sonuca ulaştık. Bu ekibin içinde tekstil mühendisi, elektronik mühendisi, bilgisayar mühendisi, değişik teknik elemanlarımız var. Bu elemanların başarısı bu antiviral kumaşın ortaya çıkması.
Evet, çok güzel. Onlar sayesinde aynı zamanda kaliteli bir hizmet sunuyorsunuz.
Evet.
Peki bu noktada misyon ve vizyonunuzu nasıl tanımlarsınız?
Vizyonumuz daha çok teknik tekstiller üzerine kendimizi geliştirmek, akıllı tekstillere geçiş yapmak, akıllı tekstillerde kendimizi geliştirmek şeklinde söyleyebilirim.
Misyonumuz da müşteriyi memnun edecek, müşteriyi tatmin edecek ürünleri piyasaya sunabilmek.
Peki neler yapıyorsunuz Sadık Bey bu noktada müşterilerinizi memnun etmek adına?
Ürünlerimizle ilgili sürekli onlarla bir diyalog içerisindeyiz. Onların ihtiyaçlarına göre onların taleplerini karşılayacak şekilde Ar-Ge yapıp onlara sunuyoruz.
Aldığınız geri dönüşlerden de biraz bahsetmenizi istiyorum.
Aldığımız geri dönüşler oldukça memnuniyet verici. Müşterilerimizle sürekli irtibat halindeyiz, diyalog halindeyiz.
İrtibat halindesiniz.
Müşterilerimiz genel olarak bizden memnunlar.
Memnunlar. Bu da sizi tabii ki olumlu etkiliyor çalışmanızı.
Evet, bizi motive ediyor.
Çok güzel. Peki Sadık Bey, Türkiye'deki tekstil sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu pazarda kendinizi nasıl konumlandırıyorsunuz?
Türkiye'deki tekstilin durumu şu an Avrupa'da pek çok ülkede tekstil yok durumunda. Türkiye gibi ülkeler Avrupa'daki ülkeleri tekstil anlamında besliyor. Biraz Portekiz, İspanya ve İtalya'da tekstil var. Onun haricinde geri kalan ülkelerde oldukça tekstil geri plana itilmiş durumda.
Bu alanda ön plana çıktığımızı söyleyebiliriz öyleyse.
Evet, yani tekstil konusunda gerek teknik anlamda, gerekse altyapı anlamında dünyada sayılı ülkelerden biriyiz. Ve bu konuda da iddialıyız. Biz nispeten küçük bir firmayız. Türkiye'de çok büyük firmalar var. Ancak bizim kendimizin yaptığı niş ürünler var. Bu niş ürünlerle kendimizi piyasaya kabul ettirmeye çalışıyoruz. Özel ürünler var. Zaten kullanılan antistatik kumaşlar olsun, diğer biraz önce adı geçen antimikrobiyal, antibakteriyel veya antiviral kumaşlar olsun. Bunlar şu anlamda çok fazla yaygın kullanımı olan kumaşlar değil. Ancak bu virüsle birlikte yaygın kullanıma geçeceği düşünülüyor.
Hı hı.
Biz de buna öncelik ettiğimiz için memnunuz.
Çalışmalarınızı arttırmanız gerekecek mi bu noktada peki?
Muhakkak gerekecek.
Aynı zamanda pandemi süresi boyunca da çalışmalarınıza devam ettiniz.
Çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz.
Bu dönem sizin için nasıl geçti peki?
Bu dönem çalışmayla geçti. Herhangi bir sıkıntımız olmadı. Gerekli tedbirleri alarak bu dönemi çalışarak atlattık.
Şu anda da yoğun bir tempoyla çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Peki ileriye yönelik olarak firma açısından neleri hedefliyorsunuz, neleri planlıyorsunuz?
İleriye yönelik dediğim gibi teknik kumaşlar anlamında işimizi büyütmek istiyoruz. Uzmanlık alanımız bu. Bu konuda da kendimizi geliştirip büyütmek istiyoruz.
İnşallah diyelim. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz antiviral kumaşı ürettik. Bu konuda Gerek hükümetten gerek Sağlık Bakanlığı'ndan bize yardımcı olmalarını beklemekteyiz.
Ne açıdan peki yardımcı olabilecekler size? Bunu da belirtelim.
Bu kumaşı daha yaygın kullanılabilecek yerlerimiz var. Özellikle doktorlarımızın giysileri şu an çok önemli pandemi döneminde. Covid hastalarının yattığı yatakların çarşaflarına kadar, nevresimlerine kadar bu kumaş kullanılabilir durumda. Ancak bu konuda çok fazla bir çalışma henüz yok. Bu konuda beklentilerimiz var.
Sevgili izleyicilerimiz, tekstil sektörüne 2000'li yılların başından beri yön veren firmanın sahibi Sadık Kutlucan bizlerle birlikteydi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.